Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün bir başka seriye başlamak istiyorum. Şu anda arkadaşlar elimde toplamında yirmi iki adet hesap olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesini bir seviye hesap olarak e, seri halinde geliştirmeyi düşünüyorum. Albayrak isimli hesabımızı bir level hesap adında geliştirmeyi düşünüyorum ve seriye ilk adımımızı atmak istiyorum. Bakalım. İlk olarak elmas kasmayla başlayacağız. Elmas kasıp güzel bir şekilde ilerleyişimizi sergileyeceğiz. Bakalım belediye binasını basabiliyor muyuz? Basabiliyor muyuz? Nerede? Nerede? Burada. Tamam, bunları alalım arkadaşlar şimdi. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olarak izlemenizi sizlerden rica ediyor. Ee, şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde duvarlarımızı alıyoruz abi. Al, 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 bitti. İki tane tuzağım kalmış. Onları da alıyorum. Belediye binasını yediye yollayacağım hayırlısıyla. İnşallah. Bunu da aldım. Şimdi şuradan bir milyon mu istiyordu? Abi şöyle e, etkinlik vardı. Nerede o etkinlik? Saldır dediğim zaman şuradan bir etkinliğimizi üçleyelim. Evet arkadaşlar, bakalım buradan ganimetimizi almaya çalışacağız. Öncelikle şöyle bir koruyucu yürüyüşüyle başlamak istiyorum. Koruyucuyu kara yaptım, o yönlendirdim şu noktadan. Arkasından beş tane şifacıyı gönderip şu noktaya doğru bir kırıcı gönderiyorum. Daha sonrasında bekliyorum abi, şu noktaya doğru bir geldim. Şuradan uçan kışlamı bıraktım. Koruyucu bu arada gitti. Özelliğini kaybetti koruyucu. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Şöyle bir tane bebek ejder gönderdim. Sonrasında saldırıma girmek için şuradan bir kırıcı daha gönderip iki tane buz golem, bir kere yeti, bir elektrikten şöyle mesela bir adet de öfkeyi patlattım mı orası dümdüz olacaktı. Merkeze doğru girdikten sonra şöyle merkezin olduğu noktaya tam bir tane dondurma bırakıyorum ve şöyle mesela bir öfke daha bıraktım. Şu noktaya iskelet bırakıyorum abi, gayet güzel. Bir zehir daha belediye binasının üzerine. Öfkeye girdiler çok iyi bir şekilde. Şöyle bir tane zehir bıraktım abi, gayet güzel. Şu noktaya bir öfke daha bırakıyorum. Yeti orayı alsın. Gayet güzel şu anda. Bir tane bebek ejder, e, büyücüyü o noktadan bıraktım. Şu anda ordu saptı. Dışarı doğru çıktığı için biraz sıkıntı yaşayabiliriz. O noktada balonları devreye sokacağız arkadaşlar. Şimdi bir adet balon bu noktaya gönderdim. Daha sonrasında bir, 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 bir bu noktaya doğru gönderip şöyle bir tane öfkeyi bırakacağım. Orada yetiler sağlam bir şekilde girişimizi yaparlar. Hadi bakalım, iki tane, iki tane mi üç tane mi yeti var orada, alırız diye düşünüyorum. Belediye binasını zaten almış durumdayız. Ganimet alsak bize yetiyor. Üçlük gelmedi. üç olsaydı çok güzel olacaktı. Üçlük bu şekilde üçlemiştim ama ve lakin bu köyde olmadı arkadaşlar. Şimdi velhasıl kelam geliyorum abi, şöyle büyülü ögeler kısmına hızlandırmayı kullandım. Daha sonrasında şöyle bunları bir toplayalım abi. Şöyle geliyorum. üç yüz doksan taşım vardı.
Şunları hızlı bir şekilde toplayalım. Ağaçlarımızı toplamak bizim için büyük bir zevk. Elmas veriyor çünkü. Şöyle geldim geldim hepsini topluyorum abi hızlı bir şekilde. Kayayı maya kaldıracağım. Sadece çok büyük, büyük kayaları bırakmayı düşünüyorum. Gayet güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. Abi ben, ben yetişemiyorum inşaatçılara ya. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, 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 evet. Şöyle geldim. dört yüz yirmi iki oldu bakın. Şöyle bunlar kalsın dışarıdakiler ama içeridekileri almam gerekiyor diye düşünüyorum. Geldim abi, şöyle top var orada. Şurada bir tane daha kaya var. Kaya kalacaktı. Şuradan bir tane daha bunu alıyorum. Buradan bunu alıyorum. Buradan bunu alıyorum. Buradan bunu alıyorum. Buradan bunu derken abi içeride şu anda şu an arkadaşlar dört yüz otuz iki taşımız oldu. üç yüz doksandı. Yani kaç? E, kırk iki taş kasmış olduk. Bakın kaç taş kasmanın e, en sağlıklı yöntemi şudur arkadaşlar. Büyülü ögelerde kullanmadığınızı satacaksınız. elli taş buradan gelecek. Bak abi çok basit ve iyi bir yöntem. Bunların hepsini satıyorsunuz abi. Kaç? elli yüz taş oldu şu anda. yüz elli taşa gidiyorum abi. yüz elliye doğru gidiyorum. Aynen. Şuradan saat kulesi iksirini de satacağım. iki yüz oldu mu? iki yüz oldu değil mi? Şuradan duvar yüzüklerini de sat. yirmi beş çarpı beş. yirmi beş, yirmi çarpı beş yüz yapar. beş yüz yirmi beş taş da buradan kastık. Bakalım taş, e, kaç taş kasacağız. Artı beş kahraman güçlendirmeyi de satıyorum abi. Arkadaşlar bakın. E, baskınlarda sürekli elinizden geldiğince yapmaya çalışın. Elmas kasmanın en mantıklı yolu budur. Bakın üç yüz doksan taşım vardı, sekiz yüz taş oldu. Şimdi geliyorum baskınlarda dört bin üç yüz madalyam var. Buradan bunları alıyorum abi baskın madalyalarıyla. Eğer inşaatçınız azsa buradan bunları alıyorsunuz abi. Bunları sattıktan sonra hızlı bir şekilde gelişim sağlıyorsunuz. Şunları da alacağım abi. Bunları da al abi. Al hepsini. dört bin taşım vardı. bin üç yüze düştü. Şimdi geldim aa, büyülü ögelere. Büyülü ögelerden tekrardan bunları satıyorum. otuz, altmış, dur. doksan, yüz yirmi taş da buradan aldım. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Dördüncü inşaatçı alacağım birazdan. dokuz yüz elli yedi taş oldu arkadaşlar. Şöyle bir de duvar yüzüklerimiz var. on beş tane de buradan vardı.
Abi elmas kasmak için e, sanırım videoya girdim. Evet, bin otuz iki taş oldu arkadaşlar. Bakın bin otuz iki taş oldu. Şöyle geliyorum abi yan köye ücretsiz bir şekilde. Onar diyelim, yan köyümüze bir gidelim. üç yüz doksan taş ne yapar? altı yüz on, altı yüz kırk iki taşımız var arkadaşlar. altı yüz kırk iki taş kasmış durumdayız şu anda. Ve e, bunun bir diğer yolu da burada ücretsiz bir şekilde yan köye gidip e, oradaki birlikleri temizleyip orada ufak tefek gelişmeler yapıp oradaki temizlikleri de yapmak olacak. Burada aynı zamanda e, nereye basıyorsun? Taş kulesi mi taş bir şey mi ne vardı? Bir tanesine bastım, hemen hızlı bir şekilde şöyle geliyorum abi. Burada ne diyordu? Bir şeyler diyordu ya. Buraları geç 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 geç, buraları biliyoruz. Araştır dediğim zaman şöyle geliyorum. otuz saniye bir taşa verdim. Taşım var zaten, sıkıntı yok. Evet geldim abi, saldır diyor. Saldıralım bakalım. Bir level hesapla bakalım neler yapacağız. dört tane var. Bunları buradan gönderdiğim zaman zaten hızlı bir şekilde alacaktır diye düşünüyorum. Aynen öyle oldu. Gayet de güzel bir şekilde almış durumdayız. Bu arada çayınızı kahvenizi aldıysanız ve yudumluyorsanız keyifli bir e, video olduğunu düşünüyorum. Oy aman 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 aman, böyle bir şey yok. Evet, e, biz galibiyetimizi aldık. Tamam abi, geçelim artık orayı lütfen, sizlerden ricamdır. Tamam, hö hö deyip durma bana. Şimdi buradan da bunları temizleyeceğiz. Be-, belediye binasına diyor ki üçüncü seviyeye yükselt ve bizden, e, altı bin, bin, ya bizde para var da şu anda ne kadar istedi emin değilim. Abi dört bine duvarı bir alalım şöyle. Gel şu tarafa canım. Taş, e, şeyim yok, elmasım yok. İnşaatçı kışlası, bunu hızlı bir şekilde şöyle, e, yükseltmek istiyorum. Abi ya kaç şuradan ya. Ama sen de var ya ya. İptal et o zaman, niye beni oyalıyorsun ki? Tamam, dört bine bunu yükseltmeye aldım, gönderdim. Gayet güzel. Buradaki çarı çöpü pisliği alacaksınız. Oradan sonra da ne yapıyoruz? Orada elmas madeni var. Elmas madeninden güzel bir şekilde, e, şeyleri alacağız arkadaşlar. Şimdi in-, inşaatçı hızlandırmam var. Ben bu, e, inşaatçı hızlandırmayı ne için kullanmalıyım? Büyülü ögelerde geldiğim şey yok. O bir milyon istiyor. Takviye hazine dediğimiz zaman şöyle takviyeden hızlı bir şekilde bir iki buçuk milyon alalım diyeceğim ama iki buçuk milyon bize vermeyecek. Çünkü depomuzun, e, kapasitesi o kadar. Şöyle yüz bine bir depo basıyorum. Bir tane daha basacağım. Şöyle bir depo daha. Gayet güzel. Araştırma laboratuvarına geldim. Orduyu bu arada bir seviye yapmayacağım. Orduyu, e, güzel bir şekilde yükseltmeye çalışacağım. İksir madeni falan filan derken olmayalım Inter Milan. Evet, büyücü kulesi var. Büyücü iksir depolarını basmam lazım. Depoları basmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyeceğim. Toplamında arkadaşlar şu anda bin elli taşım var. Ve kaç taş kastık? üç yüz doksan, dört yüzde abi. altı yüz elli, altı yüz altmış taş kasmış durumdayız. Gayet güzel. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.